Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Five Nights at Freddy's maceralarımız kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda aramızda Vanny yok arkadaşlar. Vanny şu an Hello Neighbor Wilson'la beraber sanırım birebir dövüşüyor. Acil onu kurtarmamız lazım. Koşuyorum koşuyorum, sabahtan beri yetişemedim ya. Şu arabayı çalalım artık. Dur dur dur, kurtarmamız lazım. Roxy gelsene, neye bekliyorsun orada ya? Roxy gel. Onu kurtardıktan sonra arkadaşlar şehre sokak yarışları gelmiş. Gideceğiz, yarışlara katılacağız. Biliyorsunuz zaten kendimize yarış arabası almıştık bir tane. O yarış arabamızı evimizden alacağız ve normal sokak yarışına gideceğiz. Bakalım sokak yarışında birinci olabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir saniye şöyle bir de ilerleyelim. Bu arada bizim arabamız arkadaşlar biliyorsunuz tamirdeydi. Onu birazcık değiştirdim ben. Ben birazcık değiştirdim rengini falan. Bu sefer daha iyi oldu gibi olabilir. Bir dakika, burada bir yerde olması lazım Vanny. Aha burada. Vallahi burada. Lan Vanny tek başına neden saldırıyorsun sen Hello Neighbor Wilson'a? Geldim geldim dostum. Aa, Nitro'yla. Aa, yapıştırırız onu duvara işte. Evin duvar. Lan oğlum Wilson'a bir şeyler oluyor. Lan Wilson iyi misin? <laughs> Arkadaşlar Wilson öldü galiba. Wilson'ı öldürdüm galiba. Wilson. Şşt iyi misin? Dur dur. Lan silah da almamışım ki yanıma. Vaniciğim ne yapıyorsun oğlum sen tek başına burada ya? O adama neden saldırıyorsun ki? Bir dakika kendime silah vereyim arkadaşlar. Silah verdikten sonra merak ettim acaba ne yapıyor hala bakayım. Lan in aşağı. İn aşağı lan. Çık oradan. Çık oradan bak eve saldırıyor sanki böcekmiş gibi. Sanki böcekmiş gibi bir tane roket atarsam. Aa düştü. Tamam düştü. Öldün mü sen? Öldün mü? Oğlum bir nitro attım arkadaşlar. Wilson'ı bayılttım. Wilson'ı bayılttım. Şimdi burada hazır helikopter varken Wilson'ın. Vaniciğim gel gidelim. Sokak yarışına katılacağız. Gel bakalım. Evet şu anda arkadaşlar bütün kardeşlerimi aldım. Şurada gördüğünüz gökyüzündeki evimize doğru ilerliyorum. Evin gökyüzünde olması bir yandan iyi bir yandan kötü oldu ya. Vallahi arkadaşlar gökyüzündeyken biraz oraya ulaşması gitmesi sıkıntı oluyor. Ama neyse. Ama bayağı da güvenli yalnız baktığınız gibi. Şöyle tamam, evimiz orada gözüküyor. Şimdi tankımız ve arabamız orada olması lazım. Daha sonra arabamızı alacağız oradan ve sokak yarışına doğru gideceğiz. İnşallah sokak yarışında birinci alabilirim. O kadar modifiye ettim o arabaya ya. Vallahi o kadar modifiye ettim. Birinci olamazsam ağlarım. Birinci olamazsam ağlarım. Birazcık yükselmemiz lazım. Oğlum bu nasıl ev ya? Gökyüzünde duran ev mi olurmuş? Şuna baksanıza. Çok iyi parayı aldık ha bunu. En son birazcık para kazanalım deyip banka soyalım derken arkadaşlar 150 bin dolar kazandık. 150 bin dolarla da şu anda anca bu helikopteri çalarız <laughs> yani. Yapacak bir şey yok. Tamam bakalım tankımız ve arabamız burada mı? Evet arabam mavi renkteydi. Arabam gözüküyor. Tankım da orada. Tamam. Evet. Dur la dur la dur dur. Atla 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 atla. Allah. Aa, easy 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 easy. Lan helikopter. Lan helikopter sakin ol. Sakin ol helikopter sakin ol. Lan dur lan. Allah dur. Aa, bizimkileri mahvetti. Lan dursana. Oğlum helikopter hala çalışıyor.
<laughs> Tamam, durdu galiba sonunda. Durdu galiba sonunda. Hala çalışan bir helikopter var lan burada. Lan dursana. Lan vuracağım şimdi kafana. Oha, patlamıyor da. Neyse arkadaşlar. Arabamızı bu şekilde yaptım. Bence daha güzel oldu. Baksanıza daha güzel. Evet, binin bakalım arabaya. Binin bakalım arabaya. Şimdi yarış yapacağız arkadaşlar. Yarış nasıl yapacağımızı sizlere anlatmak istiyorum. Herkes bindiyse arabaya şöyle bir nitromuzu atıp uçalım bakalım buradan. Hop. Oy, arabanın önünü kaldır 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 kaldır. Lan lan lan, araba ters düşüyor, araba ters düşüyor. Dur bakayım. Lan topla topla. Allah, korna çalıyorum ya bir de yanlışta. Kornayı bak eski haline almışım yanlışta. Kornayı eski haline almışım. Neyse. Şimdi arkadaşlar nasıl yarış yapacağız biliyor musunuz? Gizli ve yasak yarışlardan bir tane yapacağız arkadaşlar. Şimdi insanlar böyle sokak yarışı yapmak için böyle trafik ışığında duruyor biliyorsunuz. Trafik ışığında durduklarında biz de gideceğiz onların yanına, mesela böyle artistik yapacağız. Lan hadi gel yarışalım. Ne diyorsun? Gel bak, adam benimle yarışıyor şu anda arkadaşlar. Haritada kırmızı oldu. Nereye gideceğiz? Karşı tarafa. Sen beni geçebilir misin oğlum? Sen beni geçebilir misin? Böyle lüks araba bulalım. Hop. İşte bu. Lan dur. Lan geçemedim mi? Lan oğlum dursana. Ben kazandım ya. Oh. Ne oldu he? Parayı ver lan. Artist yapma bana, parayı ver, kafanı kırarım. <laughs> Adam ağlıyor. Adam ağlıyor arkadaşlar. Oğlum bu arabaya geçecek daha adam anasının karnına doğmaz, seni bir ezerim böyle. Yapışırsın araba. Allah. Sen benim arabama niye çarptın? Uy. Şimdi arkadaşlar kırmızı ışıkta şu araba duruyor. Şu arabayla yarışalım. Lüks araba bulamadım ki. Gel dostum yarışalım, ne dersin? He? Evet, ne diyorsun? Hadi git önden sen git bak, avantaj veriyorum sana. <laughs> Ya oğlum bunlar beni yenemez ki ya. Beni yenebilecek araba yok arkadaşlar. Lan oğlum önümde çık. Lan kaza yapmadan şuraya bir geçeyim ha. Az kalsın yetişiyordu ha. Az kalsın yetişiyordu. Aha bak şu arabayla yarışabilirim. Gel bakayım, sen birazcık güçlü arabasın ha. Gel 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 gel. Biraz kapışalım, ne diyorsun? Geçsene lan. Ya kapışmak ister misin? Allah belanı, o nasıl kalktı lan? Oğlum yarış başlamadı ki ama. Yarış başlamadı hocam, ben saymam bunu. Yarış başlamadı. Bana daha bu adam da oturup ağlıyor. Ağlama öyle, yapıştırırım seni böyle. Yapıştırırım seni öyle. Şimdi başka bir yerde güçlü bir araba bulalım arkadaşlar karşımıza. Güçlü araba var mı? Mesela şu araba güzel bir arabaya benziyor. Modifiyeli. Vallahi modifiyeli bir araba. Bak üstü de açık. Hatta aha! Bu araba güzeldir. Bu araba güzeldir. Bak bu araba hızlı gidebilir. Lan dur, yarışsaydık. Yarışsaydık. Ama bak bu adamla yarışmak istemiyorum ben ya. Kimse benimle yarışmak istemiyor mu? <laughs> Arkadaşlar kimse benimle yarışmak istemiyor galiba şu anda. Oğlum aha kırmızı ışık. Kırmızı ışık var mı yarışmak isteyen? Bir de arabada 4 kişiyiz ha. Gel dostum yarışalım. Hadi biriniz gelin lan. Biriniz gelin yarışalım. Bak bu da yarışmadı arkadaşlar. Bu da yarışmadı benimle. Bak burada bak bu adamla yarışabilirim. Bu adamla yarışabilirim. Gel bakalım. Tam yanında duracağım senin. Tam yanında duracağım. Ne dersin? Ha, bakma bana oradan. Bakma bana. Lan oğlum arabayı tutamıyorum ki arkadaşlar. Benim araba fırlıyor. Gel kapışalım seninle. Aa, lan Allah kalktı. Bas oğlum. Bas oğlum gaza.
Hadi bakalım şuradan döndükten sonra aldık yarışı, aldık yarışı. Hop, selamun aleyküm. Bende bu iş bende. Oo, bu adamla yarışmak isterim. Yarış arabası lan o. Bir dakika, bu adamı takip edeceğim arkadaşlar. Bu adamla yarışmak istiyorum çünkü. Şöyle bir döneyim. Kırmızı ışıkta duracaksın sen. Seni var ya, ben kırmızı ışıkta durduktan sonra yarışa davet kesinlikle edeceğim, bir saniye. Aha, burası kırmızı ışık. Vallahi kırmızı ışık. Dur dur dur. Gel yarışalım hadi. Haydi oğlum. Bir dakika, kırmızı ışık da şöyle bir yanına geçeyim. Gel yarışalım. Yarışalım. 500 bin dolar. Aha başladı. Aha. Modifiyeli arabayla. Oo, benim de hızlı gidiyor. Aha arkadaşlar işte. Lan. Sana böyle bir çarparım. <laughs> Adamı böyle mahvederler. Adamı böyle mahvederler. Ama adam benim kadar hızlıydı, gördünüz mü? Vallahi benim kadar hızlıydı. Şu beyaz arabayla yarışmak istiyorum. Hatta ikisi beraber gelir mi? Merak ettim. Gelin lan yarışalım ikinizde de. Aha. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Buradan mı? Aha tamam, ben de bu yarışta ben de. Oğlum daha kaybettiğim yarış görülmedi ya. Vallahi kaybettiğim yarış daha görülmedi ha. Bunu da aldım. Vallahi bunu da aldım. Etrafta Lamborghini falan yok mu? Ferrari, Lamborghini, onlarla kapışmak isterim. Bak yendiğim adamlar arkadaşlar inip de ağlıyor arabada. Neredeler? Neredeler onlar? Var mı? Dur bakayım, o yendiğim yarış arabası falan gözüküyor mu? Bakayım buralarda bir yerlerde olması lazım. Yok, kaybolmuş. <laughs> Sen kimsin, beni yenmek kim ya? Vallahi yenmek kim? Şöyle bir tane daha yarışalım arkadaşlar. Bir tane daha yarışmak istiyorum. Dostum seninle yarışalım mı? Bak üstü açık araba güzeldir ha. Üstü açık. Aa, bu buradan döndüğüne göre ben bu adamla yarışacağım arkadaşlar. Ben bu adamla yarışacağım. Gel lan gel. Işığa geç, ışığa geç. Gel gel, kırmızı ışığa gel. Çabuk gel gel gel. Şurada bir senin aklını alayım. Aklını alayım. Bekliyorum burada bak. Bekliyorum burada. Şöyle hareketimi yapıyorum sana. Kırmızı ışık yandı zaten. Gel bakayım. Gel bakayım. Bakma bana öyle, artistik yapma. Gel kapışalım. Gelsene. Olmadı mı? Bir daha gel. Lan oğlum adam. Neyse gel lan, seninle kapışalım dostum. Yer mi? He? Ne oldu? Korktun mu? Hadi gel gel. Hadi lan. Aha başladı. Başladı benim yarışa. Seni var ya havada karada böyle tozumu yuttururum sana. Allah belanı, çok fena kaza yaptım. Çok fena kaza yaptım. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Oha, arkamda iki tane bana saldıran arabalar var. Hemen kaç, hemen kaç. Ekrana çıkan diye tıklamayı unutmayın. Onlar da çok güzel videolar arkadaşlar. Mükemmel yarış yaptık ya. Vallahi mükemmel yarış yaptım. Herkesin aklını aldım. Onlara laf atıp böyle. Ama oh. O neydi lan? Kamyona çarpınca fena yapıştım ha. <laughs> Fena yapıştım. Görüşürüz. Bay bay.